Evet, tamam. İki tarafı da dinledim. Şimdi karar zamanı. Ama karar vermeden önce ailelerinize de sormak istiyorum. Söyleyin bakalım Fakir Bey'in ailesi. Fakir Bey ve Zengin Bey arasında siz bir husumet görmüş müydünüz?
Hakim Bey, aslında bakarsanız nasıl desem yani öyle yani. Yani nasıl diyeceğimi bilmiyorum yani, öyleyken böyle Hakim Bey.
Çok iyi anladım, tamam. Bunu değerlendireceğim. Peki Zengin Bey'in ailesi, size de sormak istediğim şey var. Öyleyken böyleyse Haziranlar nasıl Temmuz oluyor, bunu açıklar mısınız?
Hakim Bey, Haziranların Temmuz olması için Sagopa Kajmer'in şarkı sözü yazması gerekiyor yani. Bu durum böyle yani.
Evet, bunu da değerlendireceğim. Tamam, sağ olun. Karar zamanı.
Hakim Bey, karar vermeden önce son bir şey daha söylemek istiyorum. Zengin Bey kesinlikle suçsuzdur ve Zengin Bey'i bu duruma düşürenler utansın yani. Bunu belirtmek isterim Hakim Bey.
Evet, gerçekten faydalı bir son söz. Tamam. Zengin Bey'e bunu söyleyenler utanın bakayım.
Utanıyorum Hakim Bey. Şu anda çok utanıyorum.
Aferin, tamam. Utanma da bittiğine göre şimdi karar zamanı. Yes kızım, 200 torba çimento.
Anlamadım Hakim Bey.
Pardon, hatlar karıştı.